Selamünaleyküm arkadaşlar. Tepeli Kuşçu kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar videoyu bugün erken geldim. Oğluma kuşları dışarı sal demiştim. Bir tane kara gelmiş arkadaşlar, kaçak. Damda onu gördüm, hemen bunu bir videoya alayım dedim. Şimdi sizlere kuşu göstereyim şöyle. Bakın arkadaşlar. Ben terasa gelirken kümesin ucuna kadar inmiş. Beni görünce ürktü. Tekrardan kalktı. Evin etrafında bir daha dolandı. Ben kuşları indirdim, kaldırdım. Şu an orada duruyor. Kuşları şöyle dışarı saldım. Kümesin kapısını da az açtım. İçeride yavrular üşümesin diye, fazla soğumasın diye arkadaşlar. Erkek bir karaya benziyor. Hayvanı şu an telaşa bırakmak istemedim. 800 ve 900 abonede vereceğim güvercinlerin kanadını bantladıydım. Onlar da buraya çıkmış. Yalnız o karada zannedersin bunların yanına gitmeye çalışıyor. Ben daha fazla ürkütmek istemiyorum. Oyunlu değil herhalde. Oyun güvercini lakin nereden geldi bilmiyorum. Hayır, aksilik benim çekilişte vereceğim güvercinler de damda. Kanatlarını böyle tutulmasın diye. Ana kaçtı arkadaşlar. Yo. Evet, onların yanına indi. Bunu da takipçilerimize, sizlere vereceğiz arkadaşlar. Eğer kümese indirebilirsek. Evet bakın, erkek. Kızgın bir erkek bu da. Şu benim hediye vereceklerim sağ taraftaki iki tanesi. Şu ortaya geçen benim buradaki gözü kör olan dişimiz. Neyse arkadaşlar, bu bunların yanına iner. Ben güvercinlerin yanına iner zannedersem o. Benim güvercinleri şöyle dışarıda bırakayım. Şöyle kuşlarımıza akşam yemlemesini de yapalım. Yemimiz çok arkadaşlar, içi böyle saplı. O da görüyorsunuz terası batırmış. Batırıyor.
Yalnız arkadaşlar kuşlara da şöyle evin yanına inşaat başladı. Tak tuk ede ede güvercinleri ürkütüyor herhalde zannedersem bu yeni getirdiğim güvercinler de o yüzden kalktı. İnşallah şu miromuzu diğer kümese alacaktım. Yalnız eşiyle yumurtlayınca tekrardan bu kümeste kaldı. Yavrular da artık yeme düştü arkadaşlar. Şimdi kostüm güvercin kümesini göstereyim. Bunu kulpu da sıkışmış. Niye böyle oldu? Anlamadım. İyi. Bura biraz şöyle ışığı açarsam ha. Bura biraz iyi arkadaşlar. Risasi yavrumuz maşallah keyfi yerinde. Miro yavrumuzun büyük olanı tepelerde geziyor. Küçük olanı da burada. Şuraya bu deve tüyü yavrumuzun anne babası tekrardan bu tarafa geçmişler, yumurtlamışlar. Çittepelerimizin yavruları burada. Çekil bakayım kızım. Çekil lan. Çekil de gösterelim senin çocukları ha. Evet arkadaşlar bakın et yavrularımız. Çittepelerimizin et yavruları. Yavruları büyütürsek inşallah ana babayı çekilişte kazanan arkadaşımıza teslim edeceğiz. Bizlere yavrular büyütünceye kadar müsaade etti sağ olsun. Arkadaşlar platin dişimiz de gitmiş. Ben o yuvalığı yani oraya aşağıya girmesinler diye koyduydum. Gitmiş arkadaşlar, şurası daracık yere oraya girmiş, yumurtlamış. Gider böyle aksilik yere yumurtlar. Yani şurada yuvalar boş. Şurada yuvalar boş. Gitmiş. Oraya yumurtlamış, bilmiyorum. Şuraya çöp çeken olmuş. Yuvaya gitmiyorlar. Oraya gidiyorlar. Kostüm kümesimizdeki durumda bu şekilde.
Kuşların birinden ses geliyor ama hangisinden ses geliyor bilemedim. <coughs> Deve tüyü yavrumuzda bir hastalık belirtisi var gibi. Var mı yok mu? O kursağı da iyi şişmiş. Arkadaşlar bunu anne baba anne gitmiş buraya yumurtlayınca şuraya bunu dövmüşler, aşağı düşmüş. Biraz hırpalanmış. Bakın gagasının üstünü falan görüyorsunuz değil mi? O yüzden şurada da Miro burada. Şu yavrular inmiş mi bakayım şöyle bakayım. Maşallah maşallah. Şeye bakayım yabancı kuşlara. Arkadaşlar. Evet, bizim yabancı takım orada hala duruyor. İnerler herhalde, bakalım bakalım. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Sizlere kaçağı indirirsem onu da gösteririm inşallah. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. En güzel günler sizin olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kaçağı akşam oldu. Anca yakalayabildik. İndirebildik. Kaçak güvercinimiz erkek bu. Böyle ne genç ne yaşlı bir kuş. Şöyle orta ayarda. Erkek. İnerken de baktıysanız pek oyunlu da değil. Ama şöyle güzel, eli ayağı temiz bir güvercine benziyor. Yakaladığımız kaçak. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.